CHP Genel Başkanı Özgür Özel, 20 Temmuz'da yapılacak Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü törenlerine katılmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Özel'in Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki ilk durağı, KKTC'nin ilk Cumhurbaşkanı Yardımcısı Doktor Fazıl Küçük'ün anıt mezarı oldu. Anıt mezara çelenk bırakan Özel ve CHP heyeti ardından saygı duruşunda bulundu ve İstiklal Marşı okudu. CHP lideri Özel son olarak anıt özel defterini imzaladı.
Kıbrıs Türklerinin esenliği ve parlak geleceği için verdiğiniz mücadeleyi daima anacak, bıraktığınız mirası gururla taşımaya devam edeceğiz. Sizin vizyonunuz ve cesaretiniz Kıbrıs Türk halkının umut ışığı olmaya devam ediyor.
Törenin ardından CHP'li Özgür Özel, Önder Sav ve Mehmet Küçük sohbet etti.
Önder Bey o dönem kabinenin en genç üyesi, 34 yaşında herhalde.
Maşallah.
Erol Bey biraz önce de söyledim selamlarını, Bodrum'da sağlık durumundan dolayı gelemedi. Bir de Milliyetçi Selamet Partisi'nden
Aleyküm falan.
Abdülkerim Doğru. Sanayi ve Teknoloji.
Abdülkerim Doğru ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı. O da 98 yaşında.
Allah ömürler versin.
Kendisine ulaşmaya çalıştık ama ulaşamadık. Sağlığı el vermiyor. Telefondan görüşemedik. Biz 50 yıldır Kıbrıs Türk'ünün mücadelesinin arkasındayız.